Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yapı Kredi'de döviz hesabı nasıl açılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bunun için Yapı Kredi'nin e, mobil uygulamasını veya internet bankacılığını yani internet şubesini kullanabilirsiniz. Lakin Yapı Kredi müşterisi değilsiniz. Öncelikle Yapı Kredi şubelerine gitmeniz gerekiyor. Yapı Kredi şubelerinden döviz hesabı açtırmak istediğinizi belirttiğinizde onlar sizlere yardımcı olacaklardır. Döviz hesabınızı kolaylıkla açabilirsiniz. Yapı Kredi'de birçok işlemi buradan yapabilirsiniz. Burada e, başvuruda bulunabilirsiniz. E, vadeli, vadesiz hesap açma işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. İster vadeli mevduat, ister vadesiz mevduat gibi seçenekler bulunmaktadır. Buradan e, kolaylıkla e, vadeli, vadesiz hesabınızı açabilirsiniz. Onun dışında vadesiz hesap aç bölümünden de vadesiz hesabınızı burada kolaylıkla açabilirsiniz. Para birimi yönünden istediğiniz para birimi seçtikten sonra döviz hesabınızı vadesiz hesap açılışı bölümünden açabilirsiniz. Ee, dediğimiz gibi vadesiz hesap hesapların bölümünde e, vadesiz hesap açılışı bölümünden döviz hesabınızı açabilirsiniz. Onun dışında Yapı Kredi şubelerine giderek de bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi